Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpek kulübesi yapacağız. Ee, yani dünkü attığım videoda demiştim ki eğer on like gelirse Minecraft köpek kulübesi yap yapacağım demiştim ve geldim. Ve şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle ilk işlenmemiş odunumuzu böyle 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 sonra bu, e, odunları adı arasına koyuyor koyuyorsunuz. Burayı yapmıyorsunuz çünkü burası kapı oluyor. Ondan sonra şuradan böyle merdiven basamaklarını şuraya koymuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sadece tak tak tak. Ondan sonra şurayı kırıyorsunuz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben kırmızı beyaz yapıyorum. Daha güzel oluyor. Ondan sonra şuraya şöyle kaplıyorsunuz. Ve şöyle çitler geçiriyorsunuz. Ve bitti. Şuraya da köpeğimizin ismini yazıyorsunuz. Şuraya. Adı ne olsun köpeğimizin? Ya da yazmayalım. Bir tane emoji koyalım. Koyduk. Kamuflaj oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın. Ama şuraya koyalım biz de o zaman. yirmi bir yapalım o zaman. Şuraya koyalım. Sonra köpek şeyini alalım. Köpek. Evet, köpeği evcilleştirelim şimdi. Time time time. Gel şimdi sen köpek. Hop. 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 Hop, hadi köpek hadi. Hop. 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, köpeğimiz, yani kulübeyi oluşturduk. Şuraya da şöyle süslendirebilirsiniz. Şuraya şöyle şöyle köpek yeri belli olsun diye. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizden sadece bu sefer on bir like istiyorum. Eğer on bir like gelirse yani yaşadığım evi yapacağım. Hepinize bay bay.